Herkese saygılar, sevgiler. Bugün sizlere daha önce kullanmış olduğum Macallister marka Koçtaş'tan aldığım bir ürünü sizlerle tanıtmak istiyorum. Burada herhangi bir tanıtım ya da bir sponsorluk, ücretli tanıtım yok. Keşke olsa diyoruz ama yok. Bunu kendi kaynaklarımla, kendi paramla aldığım bir ürün. Bunu geçen sene yaklaşık 6.000 liraya almıştım. Şimdi 17.000 lira. Yani aşağı yukarı geçen sene de aynıydı. 400-450 dolar civarındaydı. Şimdi bunu burada bir bahçemiz var. Bahçemiz aşağı yukarı 3-4 dönüm kadar bir bahçe. Bunu kullanıyoruz. Çok da güzel. Bu 46 santim ve bir küçüğü var. Bunun 40 santim. Bu bizdeki büyüğü 46 santimlik bir kesme çapı var. Bu kesme çapını daha başka motorlarda, çim biçme motorlarında 56 santime kadar da olanlar var. Şimdi üstünde bir 140 cc'lik yine Brinks and Station diye bir motor var. Bu motoru nereden tanıyoruz? Bu motoru Hasasan'ın fındık toplama makinesinde tanıyoruz. O yüzden ben görünce hoşuma gitti, aldım. Çünkü Hasasan'daki bu fındık toplama makinesi bir akşama kadar çalışıyorduk. Hiç bunalma yapmıyordu ve çok az benzin harcıyordu. Bu da aynen öyle. Bu 4 zamanlı bir motor. 4 zamanlı olduğu için bunun belli bir çalışma saatinden sonra yağının değişmesi lazım. Buradan yağ değişiyor. Aşağıdan da tahliye edilebiliyor. Sağdan ve soldan. Bu motor benzinle çalışıyor ama yağlı benzin değil, hızar motorlarına koyduğumuz ve ot motorlarına koyduğumuz yağlı benzin değil. Bu sadece yağsız benzinle çalışıyor. Yağlı benzinle koyduğunuz zaman karbüratörü yağlar ve bunalır. Zaten duman atmaya başlar. Şimdi şöyle baktığınızda görünüyor mu? Şöyle baktığınızda ilk benzin bitince veyahut da benzini koyduğunuz zaman şuraya 3 kez, burada 3 çarpı yazıyor. 3 kez basıyorsunuz karbüratöre benzin gitmesi için ve ip yardımıyla çalıştırıyorsunuz ve sadece gazı yok. Sadece tek rolantide çalışıyor. Benzini de buradan koyuyoruz. Şurada bir hava filtresi var. Hava filtresi dolmuş. Şöyle vurarak temizleyebiliyoruz. Ya da bir basınçlı hava varsa ya da kullanmadığınız eski boya fırçası varsa onunla da temizlemeniz lazım. Çünkü bu hava alıyor buradan. Şimdi şöyle takalım hava filtresini tekrar. Hava filtresinin Brink Station, o da aynı markanın bir hava filtresi. Marka model de aynı.
Taktığımız zaman bu kadar. Şimdi şu bölgeyi göstereyim. Görünüyor mu? Şurada bir kapak var. Bu kapak bu şeyi çim biçme haznesini kullanmamak istediğinizde çimlerin doğaya karışmasını, gübre olmasını istiyorsanız buraya bir aparatı var. Şimdi onu bulamadım. Bu aparatı taktığınız zaman şu vaziyette yandan biçtiği çimleri atıyor. Şimdi bunu kapattığınızda açmanız için şöyle yapmanız gerekiyor. Şimdi şurada çim biçme seviyesi var. Bakın 1'e kadar 2, 3, 4, 5, 6, 6'ya kadar çıkıyor. 7'ye kadar çıkıyor. Şurada 7 var. 7'ye kadar çıkıyor. Ondan sonra çim biçme yüksekliğini gayet iyi ayarlıyor. Yani ben 4'te falan biçiyorum. Eğer çok ot yoğunsa 7'de biçiyor. Şimdi burada gösteriyor. 96 desibellik bir çalışma sesi var. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Şu altında görmüş olduğunuz bıçak 46 santimlik. Bu Koçtaş'ta 40 ve 46 santimlik var. Bu 46'lık. Bu taş, odun, kemik, işte bahçede olabilecek şeylerin olmaması gerekiyor. Çünkü buna bıçağı çarpıyor. Bu bıçağı da buradan çıkarıp spiralle sağlı sollu değil, sadece aşağıya doğru spiralle zımparalarsanız bıçağı bilevlemiş oluyorsunuz. Kullanışlı, dayanıklı. Şimdi şurada şöyle göstereyim. Şurada 60 santimlik bir haznesi var. O hazneyi açmak için de şöyle şurayı kaldırıp şurayı çıkardığımızda hazne açılıyor. Sadece şurada görmüş olduğunuz şu kancaları yana takmak suretiyle takarsak oturuyor. Şu, sökmesi takması çok basit. Şimdi şöyle göstereyim. Biraz daha yukarı alırsak Ömerciğim. Şimdi çalışması için şurada bir tertibat var. Buna debriyaj diyebiliriz. Artık neyse ismi. Bunu tutmadan çalışmıyor. Stop edeceğimiz zaman da görüyor mu burayı? Ondan sonra buraya stop edeceğimiz zaman bırakıyoruz. Stop ediyor. Bak size bir göstereyim. Bu kadar. Bıraktığımızda stop ediyor. Bunun en büyük özelliği şöyle bir şanzımanlı olması. Yani bastığımız zaman tekerler, arka tekerler kendi kendine hareket ediyor. Şimdi size onu göstereyim. Tekerleri gösterebilir kamera.
Evet. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Benim kullandığım bir ürün ve severek kullandığım. Bahçeyi de çok güzel yapıyor. Herkese tavsiye ederim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler.